Bunu kaçırmayın. XTB şu anda yeni hesaplar için özel avantajlar sunuyor ve bu teklifler her an değişebilir. Düşük spreadler, hızlı işlem ve gerçekten güvenebileceğiniz bir aracı kurum istiyorsanız izlemeye devam edin. Bu video kime hitap ediyor? Bu videoda XTB hakkında tüm gerçeği, artıları, eksileri, gerçek maliyetleri ve bu aracı kurumun paranıza ve zamanınıza değip değmediğini açıklıyorum. Aracı kurumları karşılaştırıyorsanız veya dürüst bir XTB incelemesi arıyorsanız, bu size saatler kazandıracak ve daha akıllı bir karar vermenize yardımcı olacak. Bugün bir XTB hesabı açmaya hazırsanız, açıklamadaki bağlantıyı kullanın. Yeni kullanıcılar, bölgelerine bağlı olarak özel promosyonlardan yararlanabilir. Bu yüzden kayıt olduktan sonra panelinizdeki olası bonusları kontrol edin. XTB, dünyanın en büyük ve en köklü çevrimiçi aracı kurumlarından biridir. Küresel olarak faaliyet gösterir, birden fazla yargı alanında düzenlenir ve güvenilirlik, hızlı işlem ve şeffaf ticaret koşullarıyla ün kazanmıştır. Bu, hem yeni başlayanlar hem de deneyimli yatırımcılar için tasarlanmış, kullanıcı deneyimine, eğitime ve platform kalitesine önem veren bir aracı kurumdur. Ticaret koşulları ve hesap türleri. XTB size Forex, endeksler, emtialar, hisse senetleri, ETF'ler ve hatta kripto paralara erişim sağlar. Ana hesap türü olan standart hesap, Euro USD gibi büyük çiftlerde genellikle 0,8 pip'ten başlayan rekabetçi spreadler sunar ve çoğu enstrümanda komisyon ücreti yoktur. Para yatırma ve çekme işlemleri basit, açıkça anlatılmış ve gizli sürprizler içermez. Şeffaflık, yatırımcıların XTB platformlarına güvenmesinin en büyük nedenlerinden biridir. İstasyon 5, XTB'nin en güçlü avantajlarından biri platformu xStation 5'tir. Hızlı, sade, sezgisel ve yatırımcılara ilk günden itibaren sorunsuz bir deneyim sunmak için tasarlanmıştır. Gelişmiş grafikler, entegre piyasa analizi, yerleşik eğitim ve hem yeni başlayanlar hem de profesyoneller için uygun modern bir arayüz sunuluyor. Önemli not, XTB birçok bölgede MT4 veya MT5 platformlarını sunmuyor. MetaTrader'a çok bağlıysanız bu önemli olabilir. Ancak daha iyi bir şeye açık olan yatırımcılar için xStation hız, netlik ve kullanılabilirlik açısından büyük bir yükseltme. XTB'nin artıları. İşte XTB ile işlem yapmanın en büyük avantajları. Güçlü düzenleme sayesinde yüksek güven, rekabetçi spreadler, düşük işlem maliyetleri, kullanıcı dostu güçlü platform, iyi müşteri desteği, geniş enstrüman yelpazesi ve kısa vadeli yatırımcıların sevdiği hızlı işlem. Genel olarak, XTB günümüzde mevcut olan en dengeli aracı kurumlardan biridir. Eksiler ve dikkat edilmesi gerekenler. Hiçbir aracı kurum mükemmel değildir, XTB dahil. XTB belirli bölgelerde MT4 veya MT5 sunmaz. İşte XTB ile işlem yapmanın en büyük avantajları. Kaldıraç seviyeleri yaşadığınız yere göre değişir ve her aracı kurum gibi piyasa koşulları yüksek volatilite sırasında hızla değişebilir.
Bunlar anlaşma bozucu değil, ancak XTB'yi seçmeden önce bunları bilmelisiniz. Bunlar anlaşma bozucu değil, ancak XTB'yi seçmeden önce bunları bilmelisiniz. Birçok alternatifle karşılaştırıldığında XTB sürekli olarak öne çıkıyor. Spread'ler genellikle daha düşük. Platform daha hızlı ve daha modern. Müşteri desteği daha güçlü. Eğitim araçları çok daha iyi. Temiz, basit ve güvenilir bir ticaret ortamı istiyorsanız XTB rakiplerinin çoğunu geçer. XTB'yi kim kullanmalı? XTB, kolay platform isteyen yeni başlayanlar, düşük maliyet arayan orta düzey ve hızlı işlem isteyen deneyimli yatırımcılar için idealdir. Özellikle Forex, endeksler, hisse senetleri veya ETF'lerle işlem yapanlar için mükemmel. Şeffaflık, hızlı gezinme ve profesyonel ticaret arayüzüne değer veriyorsanız XTB hemen size uygun gelecektir. Bölgenize bağlı olarak XTB yeni hesaplar için özel avantajlar veya promosyonlar sunabilir. Kayıt olduktan sonra hoş geldin bonusu veya sınırlı süreli teklif olup olmadığını panelde kontrol edin. Bu fırsatlar hızla değişir, mevcut iken yararlanın. XTB hesabınızı bugün açmak için video açıklamasındaki linki kullanın. Kanalı destekler ve yeni kullanıcılara özel avantajlar sağlayabilir. Hızlı SSS. İşte yatırımcıların en çok sorduğu sorular. XTB güvenli mi? Evet, lisanslı ve güvenilir. Spread'ler düşük mü? Evet, ana enstrümanlarda çok rekabetçi. Yeni başlayanlar XTB kullanabilir mi? Kesinlikle. xStation öğrenmesi en kolay platformlardan biri. xStation MT4'ten daha mı iyi? Çoğu yatırımcı için evet. Daha hızlı, modern ve kullanışlı. Bonus var mı? Kayıttan sonra son kampanyalar için panelinizi kontrol edin. Bu XTB incelemesini izlediğiniz için teşekkürler. Faydalı bulduysan beğen, abone ol ve sorularını yorumlara yaz. Ve unutma, XTB hesabı açma linki açıklamada. Bugün kayıt ol, hesabını güvence altına al ve sınırlı süreli bonusları kontrol et.